Ne olur ya. Burada
Dizi oyuncuları Çağatay Ulusoy, Gizem Karaca, Yusuf Hasan Akgün'le şarkıcı Cenk Eren'in de sanıklar arasında yer aldığı uyuşturucu davasının ilk duruşması başladı. İstanbul on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya dokuz tutuklu sanıkla aralarında Çağatay Ulusoy, Gizem Karaca, Yusuf Hasan Akgün'ün de bulunduğu on üç tutuksuz sanık katıldı. Şarkıcı Cenk Eren ise mazeret bildirerek duruşmaya gelmedi.
Ee, içeri girelim ben.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Duruşmada ilk olarak tutuklu sanık Şeref Deniz'in savunması alındı. Örgüt kurma ve yönetme suçlamasını kabul etmeyen Deniz, uyuşturucu satmadığını, eroin dışında her türlü uyuşturucuyu kullandığını söyledi. Tutuklu sanık Necati Fidan, Şeref Deniz'in talimatıyla kimseye uyuşturucu satmadığını ifade etti. Uyuşturucu kullandığını belirtti. Fidan, beraatini ve tahliyesini istedi. Tutuklu sanık Emrah Akman zaman zaman uyuşturucu alıp kullandığını ve tarla başındaki sokak satıcılarından aldığını ifade etti. Mahkeme Başkanı Mehmet Ekinci araya girerek uyuşturucu davalarında etkin pişmanlıktan yararlanılabileceğini hatırlattı. Daha sonra ifadesine devam eden Akman, dokuz ayda sadece iki kişiyle telefon görüşmem var. Uyuşturucu satıcısı olsaydım sayısız kişiyle görüşmem olurdu. Telefon görüşmelerimdeki leblebi uyuşturucu haptır. Çizgi film ise kokaindir diye konuştu. Hakim Bülent Kınay sanık Parlar'a, Erol Tutsak'la bir telefon görüşmesinde Tutsak sana babadan haber var mı diye soruyor. Sen de kaburgası kırık diyorsun. Ben bir araştırma yaptım. Görüşmenin yapıldığı tarihte Cenk Eren go-kart yaparken kaburgasını kırmış, görüşmedeki baba Cenk Eren mi diye sordu. Sanık Parlar baba dediği kişinin patronu olduğunu söyledi.